İnsanlar aç, para.
Deep Humor e, Karma Röportaj.
Alper saçından olmuş saçına saçına saçından olmuş Alper Sea.
Evet Buse. Evet, gayim, twinkiyim, A V K, A V K ne ya? Evet, gayim, twinkiyim, A K P'liyim. Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin ki? Ha? Ne yapabilirsin ki?
İnsanlar alıyor Ö T V'lerimi. İnsanlar aç, para yok kimsede. Büyük bir sıkıntı var ortalıkta.
Ne sıkıntısı var?
He?
Ne sıkıntısı var?
Para sıkıntısı var. Nişantaşı'nda bir dükkanın içinde kendimi anadan uyuyan yaptım. Tamam. Millet çığlık attı, elli tane polis, ambulans hepsi geldi. Akli dengemi kaçırdım. Çünkü yemek alamıyorum. İnsanlar aç. Karıdan beter. Millete silah bıçak
Bir şey söyleyeyim mi? yüzde doksan A K P'liden daha düzgün konuşuyor ama. Kalmadı bu arada Buse ya. Azalıyor gitgide her gün.
hepsi var.
Şimdi yakında bir seçim var.
He var.
Ee, yirmi yıllık bir iktidar var, bir de altılı masa var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Tebadan.
Tayyip
<laughs> Bak normal kimse ya yüzde elli.
Erdoğan.
Tebadü apatı.
<laughs> Ya daha racon olmamış bu arada yani o kadar da değil.
Hadi gençler
Biz de mizah seviyoruz da o kadar da değil.
biri memnun mu? yüz lira cebine koy yemek yemeyi biliyor mu? Yemiyor.
Herkes memnundur. Niye memnun değil ki? Herkes memnundur. Sen eskiden iki milyar para alıyordun, her şey alıyordun, yine on milyar para alıyorsun Allah Allah. Memnun değildin.
Adam diyor paranı bulamıyorum diyor.
Tamam mı?
Paranı bulamıyorum diyor adam.
Ne? Ne para
Abi daha milyarı bıraktık biz bu arada. Ha.
bulamıyorsun?
Diyor, diyor.
Abinin ondan haberi yok.
Ulan gidin be arkadaş ya, para bulamıyorsun. Bu gömleği nereye getirdin? Sen bu pantolonu nereye getirdin? Para bulamıyorsun. Sen burada ne geziyorsun? Para bulmuyorsun, sen burada ne geziyorsun?
Yani ölelim mi?
Sen burada ne geziyorsun? Para olmadı mı ne geziyorsun? Ha, boş boş.
Öleceksin mi?
Hep yalan yalan, hep boş.
Öleceksin mi yani? Açlıktan mı öleceksin?
Para da var, her şey de var ama yalan yalan.
Abi.
Bu adam giderse var ya senin başına her şey gelir.
<laughs> Sondaki ulti peki gitmeden önce. Gitmeden önceki ulti.
Ale fırsat sadece ince.
Benocum hoş geldin.
Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip oğlu. Onlar şimdi
<laughs> Kılıçdaroğlu'yla birebir.
sahtekarlar devlet mi yönetecekler? Onlar şimdi devlet yönetecek?
Beno kendini yaptın. Ha, güzel bir Beno'ya da kel esprisi yaptım. Bir alkışlayayım beni. Devam edelim.
Ay ne kadar güzel söyledin. Ya tarlaları sattınız. Nasıl konuşuyorsun sen?
Tarlaları satmadı. Tarlalar sattın diye pezevenkler sattı. Bak hemşehrilerim.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Ne parlak harcasın oğlum.
Ya, ya milleti aç bıraktınız ya.
Biz şöyle böyle kölelik alışmazdı.
Şş.
Siz alıştınız kölelik. Koyun götürün
Ülkeleri nereye?
Abi tamam abi tamam
tanımışsın.
<laughs>
Ama.
tamam teşekkür ederim.
Ama bak farkında mısın? Sağ taraf hep fiziksel. Onu sadece altını çizmek istiyorum. Ben burada arkadaşlar ben sanatımda gördüğüm şeyi e, kameraya vermek zorundayım. O yüzden e, sadece sağ taraftan ben fiziksel e, temas görüyorum. Başka bir şey yok. Anladın mı?
Yok yok tamam tamam.
Ha.
Teşekkür ederim. Yok yok.
Senin bir terbiyesiz.
Tamam tamam teşekkür ederim.
Sonra bak solu kızdırıp görüyor musun? Sol tarafı kızdırıp nasıl kaçıyor?
Ben Atatürk askeriyim. Senin gibi değilim. Üç günlük asker değilim. Otuz aylık askerim. Nasıl konuşuyorsunuz? Utanmıyor musunuz? Ay.
Ay.
Diye soruyor.
Erdoğan gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde adam varsa gelsin de ben siksinler.
Kıyamam.
Yok mu abi?
Yok.
Sen adam değil misin abi?
He?
Adam değil misin?
Para yok. Her taraf pahalı. Markete ya ya
Şu adamın yaptıkları var ya, yazıklar olsun sizin gibi insana. Haram olsun şu, şu devletin size yaptıkları haram olsun.
Cebim boş.
Sen de okusaydın da para kazansaydın.
Okumayla olmuyor bu iş.
Oluyor.
Okumayla
Evsiz misin, ev al.
olmuyor.
Öyle sokaklarda boş boş konuşmak olmuyor.
Çalmakla Okumakla olmuyor.
AK Parti'ye. Kurban olun kurban. Tırnağı olur musunuz acaba? Şu Türkiye'de neler yaptı bu adam? Yazıklar olsun size. Utanmazlar.
Adam neler yaptı?
Neler Nereye satmış?
Türkiye'yi sattı. Tüm elektrik, şeker fabrikalar adım adım sattı.
Nereyi sattı? Ne- Nereye sattı? Nereye satmış?
Bir lira kaldı.
Kafayı yiyeceğim.
İşte
Geç geç. Kafan bu kadar çalışıyor. Saman dolu kafan saman.
Tabii canım. Doğru.
Kafanda saman dolu senin. O samanları bir çırp şöyle.
Sen, sen bir çırp bakayım.
Ben, ben, ben.
İki yemez, iki, iki kuru fasulye.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? No joke. Ben mesela burada olsam şimdi saygıdan büyüklere de saygım var benim. Tamam, ben öyle yetiştirildim. Çünkü benim bir annem babam var. Beni yetiştirdi, anladın mı? Beni alkışlayın burada. Ee, o teyzeye mesela tontiş işte şey hani sevimli bir teyze ama şey yapar, gülerdim onun yanında yani. Gülerdim. Bu söylediklerine de böyle kız, kızdırmıyor beni şu an. Tatlı geliyor. Kızdırmıyor. Yani mesela bu teyzeyi ben benim anneannem olsa babaannem olsa ben kızdırırım sabah akşam. Ki kızsın.
Anam gel gel. Bağlayla
Birleşe birleşe kazanacağız.
Ne desem boş sana. Kafan saman dolmuş saman.
Türkiye'de düşünce özgürlüğü yok. Ben ne ben neden burada rahat konuşabiliyorum biliyor musun dayı? Bak sana diklenmiyorum. Kimseye de yükseldiğim falan yok.
<laughs>
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim aklım
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hapse sokabilirler.
He, oğlum.
Teyze teyze. Teyze şimdi ultiye.
Bak Erdoğan'a geldiniz, Erdoğan'a kadar şeysiniz ha. Git Erdoğan'a, Erdoğan'a de. Erdoğan'a de. Tamam mı Erdoğan'a de. Bak benim anam sikini burada. Benim anam sikini de burada ha. Bütün karakol gelsin, polis gelsin. Sen ağlandır oğlum. Hayırdır sana ha? Oğlum kimdir lan? Ha? Kimdir lan? Ha? Beyoğlu'nun Taksim'dir. Bomba atılan yerdir ha?
<laughs> Ya.
Benim amına koyarım ha. Benim adım Beyhan'dır ha. Herkes benim tanır.
Teyze yetmiş artık, anladın mı?
Burada ha.
Suya mı girdin?
Senin oğlum gözüne mi girdi senin ha?
Yok suya mı battın, ne yaptın böyle?
Abi ben gidiyorum. Kendi adaletini kendisi uygulamayı bilecek. Nasıl bir şey biliyor musun? Ben Kurtlar Vadisi'ni
<laughs>
Meydan edelim amına koyayım.
Bu kırk yaşında Buse ya.
Eh, mezara gelin lan.
<laughs>
Mezara gelin lan.
Adam Ramazan'da bak ne güzel içiyor, konuşuyor.
Ee, Zeynep'ciğim sana izin var. Depremzede olduğun için sadece bir kere. Zeynep.
Küfür ediyor. Bak ne güzel Türkiye'de yaşıyorsun.
Özgür değil.
kırka kalmasın. <laughs> Çok iyi ya. Ben sizin gibi enayi değilim. otuz sekiz liraya değil sekiz liraya içiyorum. <laughs>
Bak.
Selam chat. Alper bu saçla. Dino'yu banlayıp açsanıza ya.
Sikini amına koyayım lan.
Tamam.
Oğlum bu çocuğa.
Yok o kim bilir kim bilir. Tamam, o kim bilir hayal.
Sen kimsin? Sen Allah mısın lan?
C H P de gitti H D P ile.
Boş ver.
Birleşti.
C H P, H D P.
Şimdi Türkiye'yi mi böleceksin?
Boş, boş ver. Boş ver.
Hayır bir de yapışıyor ya. Gitmiyor.
Politikayı, politikayı, dini boş ver.
Tayyip gelecek, gelecek bir daha.
Ha?
Tayyip bir daha gelecek.
Gelecek lan. Ne gelecek
Ha abla Tayyip'i mi savunuyor?
lan?
Seçim yaklaşıyor Erdoğan.
Ben son anda anladım ama. Abi bir şey söyleyeyim mi? Last of Us'ta e, şöyle zombi yazmaya çalışmışlar ama böyle böyle etkili bir performans hiçbir zombi veremez.
Tayyip bir daha gelecek.
Gelecek lan.
Oğlum bu Alper neden Keloğlan gibi gülüyor? Keloğlan gibi gülmüyorum ki ben. <laughs>
Ne gelecek lan?
Last of Us'ta zombi yok mu? Last of Us'ta ne var kardeşim? Güzel kardeşim. Zombi değil de ne var? AK Parti seçmeni mi var ha? Tamam beni de alacaklar, yat yat.
Seçim yaklaşıyor Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İstemeyerek de olsa Kılıçdaroğlu reis. İstemeyerek de olsa.
Olsun lan, dönmüş.
Oy versin diye mi? Bu ülkede oturuyorsunuz, yemek diyorsunuz, ekmek diyorsunuz, Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Bayrağın üstünde duruyorsa Kılıçdaroğlu'nu savunmayacağım. Terbiyesiz.
Ha, hak ettiğini vermiş. E, harbiden sahne ne la dümbük. Lan sen yirmi iki kaç iki bin on iki senesi Barış Harekatı yapıldığında neredeydin sen? Birlikte masaya oturdular oğlum. Beni konuşturmayın, Türkiye sallanır. Beni konuşturmayın.
Höst, şerefsiz.
Höst ne ya?
Terbiyesizlik yapma. Adi adam, dümbük sensin, şerefsiz de sensin.
Kadınların, çocukların, L G B T'lerin sesini kısmaya çalışıyorsunuz ama Susmayacağız.
Kadınlar da vardır.
Susmayacağız! Susmayacağız!
Ama şurada bak sıfırdan yüze birden gidiyor ya. Çok iyi yani. Mesela alkışlar gelince daha da yükseliyor ya gaza gelip. Orası çok iyi. Yani alkışlamadan önce normal. Millet alkışlamaya başlayınca çok yükseliyor bayağı.
Çocukların, L G B T'lerin sesini kısmaya çalışıyorsunuz ama susmayacağız.
Bak alkış geliyor. Bak.
Susmayacağız! Susmayacağız!
Tayyip Erdoğan'ı size yedirmeyeceğiz.
Aman götünü kıl oğlu aşkım. Tayyip Erdoğan'ı götünü kıl oğlu aşkım.
Bu arada benim Bumble eşleşmem bu ya. Fuck.
Tinder eşleşmem benim.
Siktir oradan orospu.
Hayır hayır öyle yok öyle yok.
<laughs> Öyle yok diyor. Nasıl da hoşuna gidiyor. Kavga ediyorlar ya. Öyle yok öyle yok.
Olursa olsun yine de reis gelecek. Bitti.
İmamoğlu geldi bile.
Bitti.
Geldi. Geldi.
Arkadan laf toplayacaksınız. Allah'ın izniyle arkadan laf toplayacaksınız.
İmamoğlu.
Lan git.
İmamoğlu geliyor. Sen git lan. İmamoğlu geliyor.
Kim? İstanbul'a Reisin yanında.
Sonu geldi.
Eline su bile
İmamoğlu geliyor.
İyi kavga dövüş çıkmıyor lan. Yani bazen bu medeniyete bitiyorum ha.
Geliyor.
Nereden geliyor? Tipine bak hele.
İmam sen tipine bak. Ben, gel sen git lan.
Lan git şuradan.
Sen ne diyorsun lan? Ya.
Yavşak ola yavşak git şuradan. Bir daha sen
Ya niye sıfırdan yüze bu kadar yani birden şey işte dıt diyor, ondan sonraki cümlesi orospu çocuğu seni falan böyle hani acayip yükseliyor. Niye böyle oluyor? Yani sıfırdan yüze böyle bir gidiş yok ya. Hani ilk başta aptal dersin, mal dersin, sonra ya kademe kademe yüksel, yükselirsin.
Bir olarak görmeyin bak. Seni gördüğüm zaman geberteceğim.
Gel yürü git.
Bak geberteceğim falan şimdi tehdit ediyor.
Lan ilkokul bile okumamışsın sen be.
Sen aylık on bin lira kredi versen valla ben de
Gibi iktidardakini savunacaklar adım gibi eminim.
Bak ben, ben sana gerçekleri söyleyeyim. Bir gün Kemal iktidara çıkınca bu adamlar yine olduğu gibi iktidardakini savunacaklar. Adım gibi eminim. Doğru. Bu arada Kübra on üçüncü fucking ayını kutlamış. Kübra'cığım hoş geldin. Tier birine kurban. Kübo hoş geldin.
De böyle alırım. Öyle hoş bir şeydir. Ama sen diyeceksin ki ben
Aylık taksidim e, dokuz yüz yetmiş altı T L.
dokuz yüz yetmiş altı T L diyor.
Şu ana göre mesela
Şu kıza da bitiyorum bu arada. Aramızda kalsın.
E, sahibinden koma atılanlar.
Annem her gün izliyor. Eminem mi? Sude yemin et falan. Ama ben biraz Emine Erdoğan ol, Eminem Erdoğan oldum. Yani tam Eminem olamadım da.
Atılanlara göre.
Ben şu anda Türkiye çapında
<laughs>
parmaklıyorum. Bana hastalık geldi. Çünkü insanlar aç olduğu için ben bu parayı dağıtmak istiyorum. Buyurun.
Ama abi
Hakikaten. Ben şu an Türkiye çapında götümü parmaklıyorum.
Ki ben
aylık
Ya vallahi böyle bir çıkış yapacağım. Yani benim olay <laughs> bakış açım bu. Yani harbi, hakikaten bir şey söyleyeyim mi? yüzde elli beş altmış seçmenden daha iyi fikre ve şeye sahip Cenk abi. Harbiden gerçekleri so konuşuyor yani. Götünü parmaklıyor olabilir ama o ilgi çekmek için.
Taksidim e, dokuz yüz yetmiş altı T L.
dokuz yüz yetmiş altı T L diyor.
Şu ana göre mesela
Ama bunu da bilerek yapıyorlar abi. Şimdi bu adam burada oldu belli zaten. Sen çekiyorsan oradasın.
E, sahibinden koma atılanlar atılanlara göre.
Buyurun.
Ben şu anda Türkiye çapında parmaklıyorum. Bana hastalık geldi.
Çok iyi ya. Abi çok iyi.
Çünkü insanlar aç olduğu için ben bu parayı dağıtmak istiyorum. Buyurun.
Ama abi sakin ol.
Dostum o para hepimizin eline geçti dostum.
Çünkü bu evladı ülke insanı olduğu için insanlar aç. Kimse de yolda para yok.
Siz de bu yüzden para mı dağıtıyorsunuz?
Evet. Ablamın kocası emniyet. Veririm yani, ne olacak? Atilla Kaya! Uyuşturucu madde bağımlısıydı, beni çok severdi.
Abi tamam.
Tamam.
Kıymanın kilosu üç yüz lira olmuş. Soruyoruz vatandaşlara, ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel olsun, yemesinler.
<laughs>
Yemesinler ne yapalım yani? Allah gene de reisimizi başımızdan eksik etmesin. üç yüz lira değil gram alırım yerim. Allah o
Bir şey söyleyeceğim abicim. Her mikrofon gören niye savunmaya geçiyor? Yani sorulan soruya cevap versene.
donsuzları başımıza getirmesin.
Recep Tayyip <laughs> Bu ne?
Erdoğan. Ha, Allah
Çorum'u kaybettik beyler bu arada.
başımızdan eksik etmesin.
Tamam gel, geç sıkıntı. Sonuna kadar Erdoğan oğlum. İkinci Abdülhamit Han da Erdoğan'dır ha arkadaşlar. Tamam mı?
Ya abi bu kafayı yiyeceğim ya. Bunlar kendini ne sanıyor ya? Facts bro. Bunlar kendini ne sanıyor? Hareketlere bakar mısın?
Tamam gel.
Ya sen bu ülkede sıfır bir çekersen işte bunlar böyle dolaşıyor abi. Saçını da benim gibi yapıyor. Ya bak en azından diğeri götünü parmaklıyor. Bu yaptığı hareketlere bak. Bence diğeri daha normal. Anormal olan bu. Ya ne sanıyor kendini mesela?
Geç sıkıntı.
Bu hareketler ne abi, tesbih mesbih ne bu ya?
Kadar Erdoğan oğlum.
Kimi tehdit ediyor şu an?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan.
Özürlüyüm diyordu ya bir adam. Bir adam, oraya da bunun editini koyalım. Şimdi ben ablaya özürlü de...
Başkan. Allah Allah gibi adam.
Allah gibi adam demeyelim, doğru bir tabir değil kendisi. Allah'a benzetmek olmaz.
Allah'a benzetmek olmaz ama Allah bir, Tayyip iki. Allah gibi adam.
<laughs> Benzetmek olmaz gibi ama yirmi iki kere benzetiyorum.
Tayyip Erdoğan'a veriyorum sapına kadar.
Sapına kadar.
Ha.
Ölümüne kadar.
Ya ben evimin yolunu şaşırıyorum nereden gideceğim diye. Metro, trolleybüs. C H P ne yaptı C H P? Allahsız C H P ne yaptı?
<laughs> Niye yükseliyor ya?
Bu memlekete ne yaptın?
Elinize almışsınız milleti koyun gibi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Harbiden bazen görüntüler o kadar sirk gibi ki insan böyle izlerken şey oluyor. Hani şu görüntüye baksana. Bu görüntüyü başka nerede görebilirsin ki?
Neye güldün Alper? Ee, adamın yükselişine güldüm ben. Gitgide yükseliyor ya.
Kadar.
Tapına kadar.
Ha.
Arkadaki çocuk skörtlüyor bu arada.
Ya. Ben evimin yolunu şaşırıyorum. Nereden gideceğim?
Bak normal konuşuyor. Gitgide yükseliyor şimdi alkış geldikçe. Bu ne mesela? Bu ne? Arkadaki bu ne abi? Bu ne? Anlamı ne bunun? Anlamını biliyorum da ne alaka?
Metro, traylibüs.
Traylibüs.
C H P ne yaptı C H P?
<laughs>
Allahsız.
Vallahi şeye gülüyorum. Adama gülüyorum.
C H P ne yaptı? Bu memlekete ne yaptın?
Allah'ım var mı dayı?
Ya. Ben evimin yolunu şaşırıyorum.
Bak güzel.
Nereden gideceğim diye. Metro, traylibüs. C H P ne yaptı C H P?
Insolog Jet bu.
Allahsız C H P ne yaptı? Bu memlekete ne yaptın?
Allah'ım var mı dayı?
Elinize almışsınız milleti koyun gibi aynı. Oradan oraya, oradan oraya. Etin kilosu üç yüz lira.
Girecek miyiz Buse?
Bak oruç geldi.
Senin için indirdim.
Ne yenip ne içilecek?
on iki sıfırda döner diyen takım arkadaş.
Şimdiye bakacaksın.
Ama sıfıra on üç gidiyor değil mi?
Geleceğe bak, geleceğe şey dersen şimdi. Hayır. Biz de içindeyiz ya.
Teşekkür ederim.
Evet, canlı yayında mıyız? Buyurun.
Canlı yayındayız da
Gir, canlı yayına gir. Anasının amı gibi Türkiye.
İnsanlar alıyor tepeden.
Canlı yayına gir. Anasının amı gibi Türkiye.
Ne kadar çalışılmış? She just like me bro. Ama abla bunu çalışmış gibi yani, bir mikrofon görürsem bunu yapacağım diye.